Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Pepper Games. Bugün yanımda Ataberk ve Arda var. Onlar kanallarına da abone olmayı unutmayın ve Valencia Üniversite adlı map'teyiz. A binasına koşuyorum beyler ben.
Tamam, merhaba.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Ataberk'in klasik girişi. Merhaba. Epic item style.
Aa, dana gibi dana gibi item aldım.
Ben double tier ikiye gidiyorum. Pardon, aynen double tier one'a gidiyorum.
Tamam, ben de yapacağım. Arda hadi gel.
Kılıcım yok.
Ben double tier one'dan çıkaracağım işte beş on tane kılıç.
Ataberk benim itemlarım da güzel.
Aha taş kılıç gel.
Ve üç tane kılıcım var.
Sana da kılıcım var. Al al al. Arda altıma sıçtım. Al şunları da Arda.
Oğlum bende onlardan var.
Chain zırh attım oğlum.
Ama yere atmayayım şimdi, adam alır.
Uuu. Ben double tier ikiyi alacağım.
Allah'ım.
İki tane iron'ım var beyler. Stick de var. Size de iron bulup geliyorum.
F üç A yap.
Abi Tier iki'dan da bu kadar şey kötü şey mi çıkar?
F üç A yap. Adam. Evet.
Tier ikiyi sen mi aldın Ata?
Hayır oğlum, üstteki değil, altta bir tane daha var ya.
Da- double tier iki demiyorsun yani.
Aynen.
Tamam.
Double Türk'ü ben aldım.
Hadi be.
Evet oğlum.
Ya oğlum a- önümde Arda halen. Üf, Arda ya. Ben aldım diyor. Adam önümde.
Önünüzde değil.
Ben senin arkandayım işte. Ben senin arkandayım ya, önünde oluyorum.
Siz bana çok yakınsınız şu anda, biliyorsunuz değil mi?
Ay sikim yanlış yaptım.
Benim ismimi görüyorsunuz mu? Ha?
Kerem sen aldın mı chest'i?
Aldım.
Ne ara? Size bir şey verecek mi?
Bir şey çıkmadı ki adam gibi. Ee, chain bot verebilirim.
Bende bir tane iron var. Bir tane iron var.
Tamam, bende de üç tane var. iki tane iron kılıç yapabiliriz. Adam var.
Tamam.
Ha, ataymış la bu. O zaman buradan gel.
Sana düzgün bir kılıç verecek.
Ee, al.
Düzgün bir kılıç.
Bende bunlar var.
Bir tane kılıç istedim adamı.
Oltan, oltan var mı?
Taş kılıç var, bekler be- bekleyin beni.
Oltayı aldım Allah'ım.
Bana yemek atın sadece. Chain bot olmayan.
Ben.
Al al. Arda al. Sen de Kerem al şunları.
Ya ver kaş kılıcımı. Kaş kılıcımı.
Kerem al.
Eyvallah. Ben şeye gidiyorum. Mağarada parkuru yapacağım ben.
Ya bak öleceğim biliyorum.
Arka a, altta iki. Aa kapışıyorlar altta. Alta inelim mi?
Hayır hayır sakın ya.
Gelin inek.
Kapışıyorlar oğlum.
Gelin inek.
Hayır abi. Çok fall damage yeriz.
Bu sefer yürü gidelim.
İkili teammiş, ikili team.
Abi fena fall damage yeriz. İki vuruşta öldürürler hepimizi.
Buna
Adamların yayı var, sıçtık ha.
Yok yok. Vuramazlar.
fark ettiler. Aa Türkler. Ya.
Dört tane iron'ım oldu. Bir tane daha bulursak Arda'ya da iron kılıç ve bir tane stick lazım sadece.
Abi aşağı düşeceğim.
Nasıl la? Dümdüz gideceksin sadece ya.
Biliyorum.
Beyler parkuru hiç kimse yap hiç kimse yapmasın. Videoyu riske atmayalım bak. No, videoda olmasam yapardım da. Videoyu hiç riske atmak istemiyorum.
Ben yapayım mı?
Ya adamla
Yok yok yapma abi.
Oğlum benim parkurum iyi, yapayım. Bütün itemlarımı atayım size.
Hayır hayır. Beyler üçlü team olduğumuz göller team. <laughs>
Bütün itemları köşeye at. Ee, eğer yapamazsan. Ama bak.
Alanı zaten alanı zaten bir bir altı
Bir tane iron olan var mı?
var bende.
Ataberk itemlerini bana ver.
Pa bir tane daha iron lazım. İki iron.
Kerem.
Şu anda bana sadece iki tane iron lazım.
Kaç?
İki toplamda.
Ha, bir tane daha.
Ata ver bir tanesini.
Oha.
Al. Beyler şuraya item bu item. Oğlum. İtemleri boşa alıyorum. Alanı var, var ya zikerim.
Tamam.
Bak.
Ee,
Pardon pardon pardon.
Şu var ya bak.
Sana seni oltalamayacaktım.
Iron kılıç yaptım iki tane. Arda al. Şimdi yok yok atanın bu.
Ya bak.
Atanın şeyini atıyorum. Ne yapıyorsun?
Çıktım beyler, yaptım.
Helal, al itemlarını.
Ay.
Adam var.
Nerede?
Yaptım beyler.
Aslında Ataberk'miş.
Çık itemlarını al.
Yaptım.
Bana bana item.
Hiç güzel bir şeyler çıkmadı. Alın.
Bana atabilirsiniz onlar.
Hadi gidelim.
Tamam, bok atmanın lüzumu yok. <laughs> Sadece bunu. Benim setim güzel beyler.
Sekiz kişi.
Bir de şapka çıksa.
Benim berbat.
Bakayım senin setine. Ha, yo, abi seninki benimkinden daha iyi sanırım.
En güzeli benim setim.
Hayır.
<laughs>
En güzeli benimki.
Hayır benimki.
Hayır bak.
Hı.
Uçağa düştüm. Oğlum ben öldüm.
Koca karılar.
Uçağa düşerek.
Koca karı. Cidden mi?
Ya yalan ya. Bakıyoruz. Vallahi ölmüş lan.
Arda bak.
Vallahi ölmüş.
Hayır, burada burada.
Biliyorum oğlum.
Beni mi yiyorsunuz? Adam var adam.
Senin
<laughs> Nerede?
Şu ağacın tepesindeydi.
arkadan tıfılcan gibi geliyorum.
Tıpılcan ne lan?
Bilmiyor musun?
Hayır. Beyler adam buralardaydı ya.
Tıfılcan
Oltalamayın, en sevmediğim şey.
küçük. Küçük demek. Tıfıl küçük demek.
Abi nerede bu adam ya? Yapma.
Oğlum bilerek sana vurmadım. Bak.
Lan hep niye bana target atıyorsunuz? Ben sana mı vurdum?
<laughs> Bir koydum uçtu Arda.
Aa, gidin ya.
Hadi gidelim.
Osman.
<laughs>
Adam var adam.
Beyler yayı olmayan var mı?
Ben.
Benim var. Ama ok atabilirsiniz.
Ben.
Kaç okunuz var? Hepiniz bana oklarınızı atın, bölüştüreyim.
Boş ver.
Yok. E, bıçağı yapacağım durun.
Bende yedi tane ok var.
Adam var gelin gelin benle gelin adam var. Gelin burada.
Dedim ben size adam var ama F üç A yapamıyorum. bir sekizdeyim.
Biraz daha bakayım gitmişim. Hala orada gelin. Demir chestplate'i var.
Arda.
O chestplate benim olmalı.
Oltalama var ya geberteceğim.
Salak hızlı gidin diye yapıyoruz.
Ama takılıyoruz işte.
Takılma bana.
Ha orada bakın. Adam şok oldu üşüttüğümü görünce.
Ben göremedim açıkçası.
Oğlum karşımızda lan.
Ben sizi ben sizi kovalıyormuş gibi yapıyorum.
Sıçtı.
Ben
Ya çıksana bak, özür dilerim.
Adam öldü öldü.
<laughs> özür dilerim.
Ya al-
Item.
Al, atacağım ya hemen şey yapmayın, kudurmayın.
hemen alıyorsun hemen.
Aa, itemlar, al, itemlar sona gelmiş bir de ya.
Hiç zaman kaybetme. Ha hiçbiri bana gelmedi. Sadece o geldi.
Geri kalan ah al bunlar var. Al Kerem orada şap.
Yo, a- a- çok lazım. Vallahi çok lazım.
Kerem sana şey var. Balık var.
Sen bir yedi iki ile mi geldin?
Evet.
Tam şey F üç A yap.
Yapıyorum. Diamond'ınız var mı?
Yok.
Yok, iron olan.
Yok.
Senin var mı Arda?
Yok, bende iron kılıç var.
Evet tamam.
Yemeğe ihtiyacınız var mı?
Benim şu anlık yok.
Aa, olsun sen ye.
beş kişi. F üç A yap.
Kerem al şunu.
F üç A yap adam varsa.
Al şunu. Gözükmüyor başka adam.
Abi neredeler ya?
Adamın yeri gözükmüyor. Aha deathmatch. Tamam oyun.
Ana! Evet, video çıktı lan.
<laughs> Ha, çok güzel.
Harbi mi?
Evet.
Aynen. Kanallarınızın linkini koyayım mı?
Koy.
Zaten biz artık ortak yolda zaten.
Aynen. Aynen.
He, Pixel Gaming mi?
Evet, Pixel Game.
Ya.
Yoksa daha... Lan Ataberk!
Iron olan var mı iron'ı?
Benim iron var.
Neden ki?
Flint yapacağım.
He. Al.
Flint and steel işte.
Al.
Dur dur atma.
Allah!
Al Arda.
Tamam.
Bana geldi, tam sorun yok.
Ben adamla team olayım. Team team lan team.
Burada bok itemlar.
Abi üçlü, üçlü team olduğumuzu biliyor ki.
Ya tam kesin işte yani neyin şeyini yapıyoruz.
Ağzına.
<laughs>
Salak adam beni beni niye okladın Ataberk? Tamam gitti.
Geçmiş olsun kardeşim.
Bogdanovic, Bogdanovic.
Ana yaktı beni. Salak suyun yanında niye yakıyorsun beni? Özürlü.
Salak adam. Hadi lan.
Dikkat et.
İki tane rekt attım.
Abi yazık adama ya.
Ay ne rekt ya. Abi ne yapalım şimdi, team yasak değil. Şimdi kimle kim kapışsın?
Lan adamdan. Lan demir chestplate'i al. Demir chestplate'i sen mi aldın Ataberk?
Iron'ı versenize.
Al
Oltası olmayan
At, al işte.
Arda senin olsun.
var mı?
Arda senin olsun.
Oltası olmayan?
Benim var üç tane.
Kaskınız var mı hiç? Düzgün bir kask.
Iron'ı atacaktınız bana.
Beyler dokuz tane demirim var.
Al Iron. Ata beni yakmamak şartıyla.
<laughs>
<laughs>
Çokunuz var.
Kimle kim kapışıyor? Ben Arda'yla kapışayım.
Siz bilirsiniz.
Hayır benimle kapışma.
Ben Arda'yla kapışayım.
Niye oğlum sen, sen iyi oynayın. Tamam ikiniz kapışın.
Arda beni kesecek ama.
Tamam hadi kapışalım.
O, o, aynen
üç iki bir baş.
Arda.
Arda'nın Arda'nın beş kat daha iyi armoru var.
Başla. Daha mı iyi?
Kaç okum vardı?
dört.
Benim otuz beş.
Aa, oha. dört tane kullan.
Neyse ben de az kullandım. Çok kullandım sadece.
Oo Arda bindirdi. Arda Golden Apple yemiş korkudan. Kerem ise orada çaresiz çaresiz duruyor.
Tam dört tane ok harcadım zaten.
Ya ananı satayım.
Arda G G yaptı.
Ataberk dalma. Söverim.
Yapar tabi, adam orada Golden Apple yiyor.
Nasıl korktu?
Ben cıbıldak gibi kaldım orada. Iron göğüslüğü var adamın.
Hadi.
Neyse.
Dur dur item boşaltacağım.
Sorun değil.
Bir tane balkabağı tutsam on yedi tane havuç.
Yemek ver, okların hepsini al bölüştüreyim.
Al şu, aha bu da ok.
Ah.
Abi ya.
Çok bende on altı.
Abi kılıcımı atmışım.
Öf.
Bende bir sürü kılıç vardı. İsteseydim verirdim.
Iron bu.
İşte.
E, tamam.
Sen
Hadi go.
da tamam.
Red. <laughs> Şu sesi çok seviyorum ya.
Bir yemek yedirmedi ya.
Abi ye.
Sen de bana öyle yaptın. Yemek yerken öldürdün beni.
Allah abi chest açtım. Ananı sikeyim.
Videoda küfür etti.
Abi. Ya yarım kalpte ya.
Kalple kurtuldum.
Öldü.
Neyse arkadaşlar, bu bölümde burada sonuna geldik. Arda kazandı.
Kazandım.
Değişik bir durum oldu.
Şuradaki zenginliğe baksana.
Görüşmek üzere. Bay bay.